AK Parti'nin Seçim Koordinasyon Merkezi açıldı. Mimar Sinan Caddesi Halı Sarayı'nda oluşturulan Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılış törenine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hasan Basri Yalçın, Milletvekilleri ve Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve çok sayıda partili katıldı. Açılış töreninde konuşan AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Fatih Tola, parti olarak kapı kapı dolaşarak gönüllere gireceklerini ve hizmetleri anlatacaklarını söyledi.
AK Parti olarak siyasete kazandırdığımız en önemli kazanımlardan biri de S K M merkezleridir. Biz seçimlerimizi her zaman olduğu gibi bu seçimde de seçim koordinasyon merkezinden planlayıp sahada çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmadan hem gönüllere dokunacağız hem de vatandaşlarımıza hizmetlerimizi kapı kapı anlatmaya devam edeceğiz. Bu anlamda da bu yerel seçimde seçimlerimizi koordinasyonunu sağlayacağımız bu merkezimizin açılışını bugün inşallah hep beraber yapacağız.
AK Parti İl Başkanı Furkan Cem Erse, Seçim Koordinasyon Merkezi yönetiminde tüm belediyeleri kazanacaklarını söyledi.
on üç ilçemizin, dokuz beldemizin tamamının seçim stratejisinin yönetileceği, koordinasyonunun sağlanacağı seçim koordinasyon merkezimizin açılışı tüm Isparta'mıza hayırlı uğurlu olsun. Allah'ın izniyle yirmi iki belediyeyi buradan S K M üzerinden kazanarak Sayın Cumhurbaşkanımıza armağan edeceğiz diyorum.
Seçim Koordinasyon Merkezi'nin önemine dikkat çeken Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, önümüzdeki beş yıllık dönemde de çok daha güzel hizmetleri Ispartalılarla buluşturacağız dedi.
Burada yapacağımız çalışmalarla kendimizi anlatabileceğimiz, geçtiğimiz beş yıl içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalar nelerdi ve bundan sonra neler yapacağız? Bunlar bizim için çok değerli şeyler. Bunları anlatabilmemiz gerekiyor tüm vatandaşlarımıza. Buraya gelen misafirlerimize de gerekli ilgi alakayı göstererek kendimizi tanıtmamız, bizi tanımayanların bilmesini sağlamamız, bu çok önemli. İnşallah bugüne kadar yapmış olduğumuz AK Parti belediyeciliğiyle, tüm ilçelerimiz, beldelerimizle beraber yapmış olduğumuz o güzel çalışmalarla, Isparta merkezde yapmış olduğumuz o güzel işlerimizle beraber yeni bir dönemde de önümüzdeki beş yılda da aynı hizmetleri çok daha güzellerini ve fazlasını yapmak bizlerin amacıdır. Rabbim yardımcımız olsun. Güzel hizmetler Isparta'mıza layık olduğu tüm hizmetleri yapmak bizlerin boynunun borcu olduğunu düşünerek Tüm arkadaşlarımızın, tüm insanlarımızın, tüm vatandaşlarımızın buna hakkı olduğunu da düşünüyoruz. Verdiği oyların hakkını verebileceğimiz bir dönem olacaktır. Önceki dönem gibi. Bundan sonra da tüm halkımıza dokunarak, insanlarımıza en yakın şekilde çalışmalarımızı yaparak, dokunarak, insanlarımızın yanında olarak, bize ihtiyacı olan herkesin yanında olarak bu görevimizi tekrar en büyük şekilde yaparak sizlerin huzurunda olmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan dörtte bize vermiş olduğu o güzel hizmetlerin örneğiyle bugüne kadar geldik. Bundan sonra da çok daha güzellerini yaparak bu bayrağı her zaman AK Parti bayrağını göklerde tutacağız inşallah.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hasan Basri Yalçın da partisinin Isparta'da yirmi iki belediyeyi de kazanacağına inandığını ifade etti.
Salondaki havadan, coşkudan, Isparta'nın bu zamana kadarki olan seçim performanslarından görebildiğimiz kadarıyla inşallah Isparta e, otuz bir Mart'ta çok daha büyük bir coşkuyu bizlere yaşatacak. Isparta'da yirmi iki belediyenin hepsinin AK Parti belediyesi olabileceğine şahsen benim inancım tam ve otuz bir Mart akşamı bu S K M yoluyla adaylarımızın çabaları ve siz çok kıymetli teşkilat mensuplarımızın çabalarıyla inşallah Isparta hak ettiği gerçek belediyecilik yolunda devam edecek.
Konuşmaların ardından dua edildi, açılış kurdelesi kesildi.
Rahim. Ya Rabbel, bu AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'ni Güller Diyarı güzel Isparta'mıza hayırlı uğurlu eyle. İki sevinci bir alemin yirmi bir ilçe ve belde belediye başkanlarımıza da üstün başarılar nasip eyle ya Rabbi.
Tüm ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin. Ya Allah, Bismillah.
Açılışın ardından partililer ve vatandaş S K M'yi ziyaret etti.